Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bir kampta yine tekrar birlikteyiz. Normalde işlerim çok yoğundu. Bu hafta kampa gidemem diyordum ama sabah bir kalktım arkadaşlar. Günlük güneşlik bir hava var. Öyle olunca da ne oluyor biliyorsunuz. Kurtlar böyle fokur fokur oynuyor. Dedim Yasin, fırsat bu fırsat. Böyle havalar bir daha denk gelmez. Olabilecek en az malzemeyi yükledim arkadaşlar. Öyle çadır madır bile götürmedim. Arabada yatarım. Zaten bir gece kalacağım. Ne kurduğuma ne topladığıma değmeyecek. Dediğim gibi çok az bir malzemeyle şimdi Kızıldamlara doğru yola çıktım arkadaşlar. Gidiyorum. Bu son dönemde yayınladığım videolardan sonra tabii haliyle Kızıldamlar bayağı bir popüler oldu. Özellikle o benim gittiğim yer. Artık neredeyse herkes tanıdık. Şimdi hava da çok güzel. Bugün muhtemelen orası çok kalabalıktır. Yer bile bulamayabilirim diye düşünüyorum. İnşallah bakalım gidelim. Yer bulursam orada olta atacağım. Bulamazsam artık başka bir yere giderim. İnşallah yine güzel bir kamp olur arkadaşlar. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz. Sevgili dostlar, oltalarımı hazırladım. 4 tane makaralı açtım. Basınç 1022 civarında görünüyor arkadaşlar. Gerçekten sabahtan beri de kimsede bir hareket olmamış. Öyle küçük el kadar balıklar geliyor. 4 tane makaralı açtım. En baştakinde bunda çilekli küspe var. Altında da sarımsaklı kuru mısır. Bunda da çilekli küspe var. Altında vanilyalı kuru mısır. Bunda balıklı küspe var arkadaşlar. Altında solucan. Sonuncu oltada yine aynı şekilde balıklı küspe ve altında solucan var. Bakalım atacağım birazdan. Ondan sonra bekleyeceğim arkadaşlar.
Şu benimki oynayıp duruyor ya.
O seninle oyun oynuyor baba.
Vallahi var şey küspeleri yiyor orada.
Arkadaşlar oltaları attık, bekliyoruz. Bu arada bizim tribün eşrafından Arif yeğenim buradalarmış.
Aynen.
Hiç balığa giderken bana abi balığa gidiyorum da demiyorsun. <laughs> Önceki haftalarda arıyordu abi ne zaman gidiyoruz gidiyoruz diye. Bu hafta tesadüfen burada denk geldik. Yanında da İsmail abi var, babası. Sabah fazla hareket olmamış. Bilmiyorum. <laughs> Ben de çok ümitli değilim. Basıncı ölçmüşler, 1022 falan göstermiş. Dedim bu basınç oranlarında balık çok çok zor olur.
Basınç yüksek.
Yani gelir de hep böyle çapak, yani el kadar balıklar geliyor genelde. Ama biraz daha böyle kiloluk ve üstü derseniz o balıklar çok zora giriyor. Mümkün değil arkadaşlar bu basınç seviyesinde. Bakalım yine de umutla oltaları attık, bekliyoruz.
İnşallah bakalım.
Alacağım.
Ama ayarlasak denk getiremezdik abi.
Sana küfür etmek serbest. <laughs> Vallahi.
Bence böyle daha iyi oldu.
Aynen, ayarlasak denk gelmez diye.
Eyvallah.
Bir gün ayarlayalım böyle. Biz de kalmalı gelelim falan.
Tabii tabii öyle kalmalı.
Olur olur.
Ama hafta sonu işte bir de şu yakınlarda olursa olur Arif'im. Yani şimdi bundan sonra artık
Kış.
Evet.
kış, yağmurdu, çamurdu. Şurada dediğim gibi 15 dakika yağmur yağsın çıkamazsın buradan. Böyle kuru hava olsun ama soğuk olsun önemli değil. Kuru hava. Hafif böyle iyi hava şartlarında bir hafta sonu çıkar geliriz. Cuma geceden çıkar geliriz. Herkes böyle işinden gücünden çıkar. Akşam 8'de 9'da toplanırız geliriz buraya. Öyle güzel.
O zaman önümüzdeki hafta sonu falan.
Bakalım ben yoğun olmazsam.
Havalara bakın.
Hı hı.
Hadi sağ olun.
Afiyet olsun abi. Arkadaşlar afiyet olsun.
Tamam.
Gel.
Bayağıdır çekiyor ya.
Yok boşa çekiyor. Yem tazeleyecek herhalde. Bak ne güzel çoluk çocuk ailecek gelmiş. Tanıştık. Bilal diye bir arkadaş. Sakarya'dan gelmiş. Arkadaşlar ne güzel böyle hanımı, eşini, çoluğunu, çocuğunu toplamış gelmiş.
Ailesiyle.
Ya son zamanlarda çok görüyorum böyle ailesiyle gelen. Güzel bir şey abi. O öyle olduğu zaman çok böyle serserilik yapan da olmuyor.
Abi diyorum ya bak.
Önceden mesela gelir adam burada pompalıyla havaya sıkar bilmem ne.
Aynen öyle.
Ya çocuğu olan oluyor, korkuyor. Ne oluyor? Bir daha baba gitmeyelim diyor mesela. Küçücük mesela çocuk 8-9 yaşında. Aklı çıkıyor abi. Bir adam bir sıkıyor havaya, kulağının zarı patlar yani. Öyle ses yapıyor gece karanlıkta. E ne oluyor? Çocuk korkuyor. Ondan sonra bir daha baba gitmeyelim diyor. Korkuyor mesela. İşte onun için arkadaşlar böyle buralarda böyle pompalı mompalı şu bu falan tüfek müfek atmayın ya.
Evet.
Bak ne güzel insanlar aileleriyle geliyor hafta sonu.
Zaten aile giren her yere şiddet uzak kalıyor.
Aynen güzel oluyor.
Hem çoluğuna çocuğuna aşılıyor, ne güzel. Yani bu da bir spor, güzel bir spor. Ruhsal bir spor aslında.
Evet evet.
Ruhunu dinginleştiriyor.
Aynen öyle.
Ama Yasin abim dediği gibi yani buralar çok fazla bilinmiyordu yani. Biz bile mesela ben senden öğrendim abi burayı. Hani insanlar her gelen insan yani bu da Yasin abi söylemiyor da ben söyleyeyim. Burada balık tutmaya vesaire işte mangala, kampa gelen insanların hepsi bir Yasin abiye selam veriyor. Ondan sonra bir olta atıyor şey yapıyor yani.
Önceden burası dutluktu be yeğenim.
Vallahi öyle öyleymiş yani abi.
<laughs> Kimse yoktu. Bir tek ben vardım. Karşıda Mehmet abi vardı. Koca göl bomboş. Kimse yoktu. Tabii biraz videolardan sonra popüler oldu. Ama güzel bir yer. Herkes istiyorum yani gelsin burada balık tutsun. Burasının kalabalık olması en azından ağacıların, serpmecilerin gelmemesi demek arkadaşlar. Herkes oltasıyla tutsun ya ne olacak?
Evet.
Tabii. Atla, çabuk atla.
Kalsın kalsın kalsın.
Yok bu tarafa geç. Şey yapar.
Yok çekeceğim, düz atacağım ya.
Benimki var ya.
Çekme. Bak attın kötü yerden balık gelir. Her zaman bu olmuştur. Kötü dersin o oltaya gelir.
Tamam koy oraya.
Ha şuna benim geldi.
Geldi. Onu bak sallayıp duruyordu.
Dur bakayım ya.
Geldi geldi geldi. Basıyor basıyor basıyor.
Abi bastı, sağlam bastı.
Hiç zil de ötmüyor.
Biraz daha uca tak.
Arkadaşlar böyle bir İsrail geldi. Vanilyalı kuru mısıra. Bayağı yarım kilo civarı var.
Yakışıklı.
Ama artık karaya atmıyorum ben bunu arkadaşlar. Suya salıyorum. Çoğu mesela İsrail karaya atılır derler ya. Suya salıyorum, boş ver.
Bence salma abi ya.
Salacağım.
Valla.
Salacağım abi.
Öteki balıkları kurutur ama.
Ya şimdi geçen Mehmet abilerin orada da konuştuk. Turna da istilacı balık.
Ha.
Tamam mı? İşte yayın da istilacı balık. Niye millet onları salmıyor da bunu salıyor? Şey atıyor.
Evet, o da var.
İstilacı diye bir şey yok. Bunun canını biz vermedik.
Tabii.
Salacağız.
Doğru doğru.
Çoğalsın abi.
Aynen aynen.
Çoğalsın da bak en azından balık tutuyoruz.
Aynen.
Bastı valla.
İş çalmıyor senin.
Ha ya. Çok yatık yaptım ya.
Ha.
Sağlam basıyor abi.
Yok kalama da.
Yine çekiyor.
Dur bakayım. Evet o geliyor. Şuradan alayım.
Kurtuldu.
Küçük bir sazan.
Evet. Hiç zil çalmıyorlar ya.
Evet.
Ya da 3-3 normal ya. Öyle. Bu sefer büyük olunca rüzgarı daha güçlü alıyor. Arif'im aynalı mı tuttun?
Aynen.
Dur öyle tut. Ya şunun yakışıklılığına, güzelliğine bak ya. Arkadaşlar burada 100 tane pullu sazanda anca bir tane böyle denk gelir.
Bir karış işte.
Bir karış.
Yok bile.
Sal Arif'im.
Salalım abi.
Büyüsün, çoğalsın, öyle gelsin inşallah.
İnşallah.
Seneye tutmak üzere.
İnşallah.
Kaçtı gitti.
İşte dün muhabbet ediyoruz böyle. İşte ne yapacaksın yarın? Öyle yapacağım, böyle yapacağım. İşte hafta sonu tatil ya. Ben dedim balığa gideceğim dedim. Nereye gideceksin dedi. Bak daha balığa hani merakı var yok. Bizim Adapazarlı ya, Sakaryalı.
Evet.
Ya işte dedim Kızıldamlara gideceğim dedim. Çocuklar dedim Yasin kardeşin videolarını falan seyrediyor. Ben de seyrediyorum.
Eyvallah.
Kızıldamlara gideceğiz. Bir kere de öbür tarafa geldiydik.
Ha.
Kızıldamlara gidelim tamam.
Oğlum sessiz söyle diyor ya. Yanımızdaki adam duymasın diyor ya.
İşte saklı gizli.
<laughs> Bizi.
Dur benim balık geldi.
Ya şimdi var ya, şimdi Sakarya'da hakikaten çok balıkçı var.
Çok.
İnsanlar birbirine nereye gittiğini dahi söylemez. Benim videoların altında da bazen diyorlar ki bazı arkadaşlar, yani gidiyorsun tamam iyi güzel de söyleme.
Söylemez.
Yani nereye gittiğini söyleme. Tamam çok güzel çekimler yapıyorsun, 10 numara izliyoruz falan. Ama yer verme, bölge verme. İşte salla bir şeyler. Ben de en nefret ettiğim şey bu, biliyor musun? Niye biliyor musun? Abi adam çekiyor böyle balık. Fotoğrafını çektiriyor. Nereye gittiğini söylemiyor bilmem ne. Tam tersine nereye gidiyorsan tanıtacaksın. Balık yapıyor mu yapmıyor mu göstereceksin, öğreteceksin insanlara. Herkes burada sportif olta balıkçılığı yapsın. Burası kalabalık olursa ağacı girmez buraya.
Öyle canım.
Kimse bak şurada bak en çok bak buralar boş. Ben olmayayım sen olma.
Hı.
Buraya gece gece selamünaleyküm ağda gelirler bilmem ne.
Selamünaleyküm. <laughs> Tabii canım.
Ama burası dolu olsun var ya, ne serpmeci gelir ne ağacı gelir. Olur havası var.
Aynen aynen.
İnsanlar böyle dikkat ediyor bazı şeylere.
Yo burada bak mesela öyle diğer gittiğin yerlerde görmüşsünüzdür. Ben de çok gördüm.
Selamünaleyküm.
Şey Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Abi ne haber?
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Yine dikmişsin dedim, bizim adam burada.
<laughs> Eyvallah, nasılsın?
<laughs> İyi Allah'a şükür.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Sakarya'dan geldiniz ha. Ayağınıza sağlık.
Hemşerim benim.
He.
Ha.
Sakaryalı çok var ya abilerim, kardeşlerim, dostlarım.
Abi Sakarya'da zaten nereye gitsen var ya. <laughs> Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba İsmail ben.
Kızıldamlar'da zaten çok var.
Abi bana müsaade.
Faruk. Bilelim.
Hadi görüşmek üzere. Hadi rastgele.
Görüşmek üzere.
Hadi eyvallah size de.
Rastgele abi. Sende bir Trabzonluluk da var ama.
Var var.
Sakarya dedin zaten
Ben de öyle.
Sakarya Karadeniz zaten.
çoğu Karadenizli ya.
<laughs>
Dedemden. Soldan geldin sen. Oradan gördün değil mi? <laughs> Aynen.
Aynen. Eyvallah.
Beni kaybettin artık, kaybettin artık.
Her daim feryat figan kalbim, zehir zalim hüsran, feryat figan kalbim. Simsiyahım, farkım yok hiç geceden. Şöyle biraz uğruna simsiyahım, farkım yok hiç geceden. Ve dönmeyeceğim seni tekrar görmeden.
Sevgili dostlar, öyle aceleyle geldim ki buraya. Yani normal ihtiyacım olan bütün malzemelerimi aldım zannediyordum. Abi ne rakı bardağı getirmişim, ne çatal getirmişim, hepsi evde kalmış. Sağ olsun İsmail abiler, Allah'tan <laughs> plastik bardak bıraktılar bana. Yan tarafta da Bilal kardeşim Sakarya'dan. Da çatal verdi sağ olsun. İşte böyle çeyizi yavaş yavaş düzüyorsun. Ya hiçbir şey getirmemişim. Yani getirmişim de asıl detaylar illaki unutuluyor. Biraz aceleyle çıktım yola. Nasıl olsa bir gün kalacağım dedim. Hadi bu hafta sonunda atlamayalım dedim. Güzel bir hava var dedim. Geldim. Abi rakı bardağı getirmemişiz. Çatal bıçak getirmemişiz. Yine de gerçi olabildiğince <laughs> masam iyi sayılabilir. Allah'tan çatalım var ve plastik bardakla artık rakı içeceğim. Hiç sevmem. Plastik bardakla, kağıt bardakla, işte ne bileyim çay bardağıyla böyle rakı içmeyi sevmem ama yapacak bir şey yok. Artık plastik bardaklarım var en azından. Onlarla rakı içeceğim arkadaşlar. Olsun. Kampta gider. Sevgili dostlar, sağlığınıza afiyet olsun. Sevgili dostlar, Sakarya'dan Faruk abim ve Bülent abimle birlikteyiz. Faruk abimle geçmiş yıllarda zaten tanışıyorduk. Yan yana olta atıyorduk.
Öğrenemedim.
Oranın yolu çok kötü be abi.
Ya kötü işte yani.
Çok kötü. Şu Kızıldamlar'da birkaç tane iniş yer var. En iyi yol yine burası. En iyi yol.
Aynen.
Yani burası da kötü de. O da geçen haftalarda bir yağmur falan oldu. Traktör girmiş bilmem ne.
Hı hı.
Artık yarmış yolları falan.
Yarmış.
Onun öncesinde biraz daha iyi de biraz kötü olmuş ama yine çoğu yere nazaran iyi.
Yine bahçeleri olanlar hep düzeltiyor yolu buranın.
Evet.
Yani uğraşıyor, temizliyor.
Oralar falan, şu karşılar falan daha kötü abi.
Çok kötü, çok kötü.
Yemin ediyorum böyle sedan arabayla falan mahvedersin arabayı yani.
Ya burada tek de gelsen burada illa yanında insanlar oluyor.
Dedim hadi.
Burası güzel oluyor.
Ya şimdi burada ışık var, o var, bu var.
He.
Hiç problem yok.
Burada da son 4-5 seneden beri popülasyon azaldı. Önceden her taraf çok çok fazla balıkçı vardı.
Aydınlıktı değil mi?
Özellikle Sakaryalı çoktu. Abi yer gök 54 plaka.
Biliyorum.
O kadar çok Sakaryalı vardı ki. Olta atacak yemin ediyorum yer bulamazdın koca gölde. Üç kolunda birden.
Şimdi gelmiyor kimse değil mi?
Biz var ya çoğu zaman gelirdik. Cumartesi sabahtan Cuma'dan falan gelmek lazım ama iş müsaade etmiyor.
Yer bulamam.
Önceden gelmek lazım.
Aynen.
Cumartesi bir geliyorduk abi full dolu. Ya şu kadar yer yok. Yemin ediyorum bak şu kadar yer yok. Şu karşıdaki ışıklar var ya. Böyle Galata Köprüsü gibi düşün. Şımbıl şımbıl. Böyle.
Çok zevkli oluyor o zaman işte.
Abi şımbıl şımbıl. Şu kadar yer yok.
Hiç.
Olta atacak yer yok. Çok sefer buraya gelip de geri döndüğümüz de oldu.
Aynen.
Bitiyor, başı alabilir. Yani orada tabii şeyi var bunun. Orada kalıyor.
İsrail mi bu ya?
Hayır canım ya, ne İsrail'i? Kızıl kanat ya.
Abi nasıl kızıl kanat bu ya?
Bayağı kızıl kanat işte ya.
İsrail sazanı gibi duruyor abi.
Aa, şeyleri görürsen ben sana göstereyim.
Ya kızıl kuyruklu evet ama bu arkadaşlar bir dakika şöyle netleyeyim.
<laughs>
Ya bu kızıl kanat değil ya. Bu kızıl yüzgeçli kuyruklu sazan yani, sazan.
Kızıl kanat. Kızıl kanat.
Değil değil.
Abi kızıl kanat değil bu ya.
Bak Cuma günü Sapanca pazarına gitsinler, aynıları satılıyor.
<laughs> Allah'ını sever.
Kızıl kanat. Tabii tabii.
Allah Allah. Kızıl kanat ince uzun olur.
Bak
Ağzı küçük olur.
O senin ufakların o ama o senin.
bunda şey olmaz.
Beyaz olur.
Bak şimdi.
Kılçık yoktur bunda. Çok lezzetli bir eti vardır.
Allah Allah ya.
Al al al.
Ha bak.
Al bak böyle daha oynatmadan bak. Al.
Bu kızıl kanat mı şimdi?
Kızıl kanat.
Evet.
Abi kızıl kanat dediğin kırmızı kuyruklu sazan bu ya.
Tamam al göster sen ya. Al kızıl kanat.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ya bunlar sazan ya.
Aa, öyle ufak.
Belki kızıl kanat da sazan cinsidir. Sazan
Sazan cinsi ama
Tamam işte sazan.
ailesindendir ama ince, uzun, çok ince pullu olur.
Yapma Yasin, gözünü seveyim.
Benim bildiğim
<laughs>
böyle çok ince pullu olur. Ya bunlar bildiğin sazan abi. Kuyruklara, yüzgeçlere bak, kıpkırmızı.
Öyle bir de derelerde çalı kızıl kanadı derler.
bunun
O
kılçığı filan sazandan çok farklıdır.
Allah Allah.
Aynen.
Vallahi yeni yeni şeyler öğreniyoruz işte. <laughs> Arkadaşların sayesinde, kanalın sayesinde, sizlerin sayesinde yeni yeni şeyler öğreniyoruz.
hiç sevmediğim şey olay.
Ya atmayın işte şunu kardeşim. Atmayın ya.
Neyin zevkini alıyorlar bu atışta?
Git avcılık hobin varsa tavşan at. Domuz at.
Tabii canım.
Ne bileyim burada atma ya.
Abi tavşana da ben bilmiyorum ya tavşan.
Ben de öyleyim de hadi en fazla diyelim.
Hayatta vuramam.
Çünkü kimisine diyorsun ne yapayım kardeşim balkonda mı atayım diyor.
Bak inan o.
Burada tabii kırda bayırda atacağım diyor. Ben ondan diyorum.
<laughs>
Burada atma. Git domuz at bilmem ne at. Ama burada atma ya. Burada çoluğu çocuğuyla gelen insanlar var. Abi bu nedir ya? Ton balığı gibi yemin ediyorum.
Kızıl kanat. Ciddi söylüyorum ya. Kalem istiyoruz yani kızıl kanat dediğime bakma. Kızıl kanadın büyüğüne kalem is. Bizde öyle derler.
Bu nereden bu balık? Nereden çıktı?
Sapanca bunlar.
Sapanca mı?
Tabii. Bizde kalem derler. Yani başka nasıl Tabir ederler bilmiyorum.
Vallahi balık çok güzel ya arkadaşlar.
Mükemmel ya. Yani tutuşu, vuruşu mükemmel yani.
Şu balığın güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel bir balık ki.
O gördüğünüz balıklar aynı böyle işte. Nasıl yani vuruşu oltada şeyi var ya, müthiş zevk aldığım bir balık yani.
Aynen öyle vallahi. Kızıl kanat mı diyorsunuz şimdi bunlara?
Kızıl kanat büyüğü olduğu için kalemis diyoruz biz ona.
<laughs> Vay anasını arkadaş ya. Büyüğüne kalamis deniliyormuş.
Kalemis. Bizde öyle söylüyor deniyor. Yani bildiğimiz o. Ama başka yerde
Şimdi bütün Sakaryalılar beni bombardımana tutar. Evet, kalamis, malamis.
yok yok yok. <laughs>
<laughs> Tamam da ya vallahi ilk defa duyuyorum, ilk defa görüyorum. Tamam, farklı bir sazan cinsi biz buralarda görmedik. Böyle kızıl kuyruklu, kanatlı falan görmedik ama biz yine de ona kızıl kanat demiyoruz. Kızıl kanat bizim bildiğimiz böyle ince pullu kepenez cinsinden böyle.
Sen böyle oklama gördün mü?
Oo. Bak mesela sizin burada da oklama diyorlar. Biz buna turna deriz.
Turna da diyorlar canım yani, şeye bakma.
Evet. Mesela farklı farklı işte tabirler kullanılıyor. Bu bize
Hepsi Sapanca'dan arkadaşlar bu gördükleriniz.
ne, sapanca mı bu?
Sapanca.
Sapanca'da turna var mı ya?
Oh, Sapanca'da ne istiyorsun sen?
Bak mesela turna deriz biz. Ama Sakarya'da abilerimiz, dostlarımız oklama der genellikle buna.
Yok, turna da deniyor. Turna dersen anlıyorlar zaten.
Allah nasip ederse.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Yasin.
Çok güzel sohbet oldu.
Vallahi.
Sevgili dostlar, saat 2 oldu. Bir hareketlilik yok maalesef. Bundan sonra da zaten bir aksiyon olmaz. Sabah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sevgili dostlar, günaydın. Erken kalktım, saat 7.30'tu. Kalkar kalkmaz oltaları çektim. Küspeleri yeniledim. Yeni yemler taktım ve hepsini attım arkadaşlar. Saat 1 gibi toplanıp dönmeyi düşünüyorum. Bir 5-6 saat daha buradayım. O süre içerisinde balık alabilirsek ne mutlu. Artık alamazsak kampı da bu şekilde noktalayacağız. Seyfettin abiler gelmişler kahvaltıya. Beni çaya çağırıyorlar. Şimdi onların yanına çay içmeye gideceğim.
Güzel bir hafta sonu. Kızıldamlar yine çok kalabalık arkadaşlar. Herkes böyle çoluk çocuk ailecek gelmiş. Ne güzel.
Bağlayayım mı gitmesin? Beni de çekiyor mu hocam?
Çektim çektim Nevzat.
Yani.
Arkadaşlar kanalımızın müdavimlerinden Sevgi Hanım, eşi Ekrem abi ve
Merhaba.
Görkem.
Görkem'le birlikteyiz. Birkaç hafta öncesinden zaten böyle bir mesajlaşma olmuştu.
Evet.
Yol tarifi falan filan. Ben gittim onlar gelmiş, onlar gelmiş ben gitmişim. Bir türlü böyle karşılaşamadıydık. Bugün nasip böyle bir aradayız. Sevgi Hanım çok güzel kahvaltı hazırladı el cihazıyla. Beni de davet ettiler sağ olsun.
Ne demek?
Birlikte hem böyle bir sohbet edeceğiz hem böyle bir kahvaltı yapacağız. Sabah şeye gitmişler, Sölöz'e gitmişler. Arkadaşlar sabaha karşı yola çıkmışlar. Orada biraz böyle 1-2 saat olta atmışlar ama bir hareket olmamış. Tam balık yapmaya başladığı zaman da muhtardan bir tane aza gelmiş.
Aynen.
Kardeşim burada balık tutmak yasak demişler. Onlar da ne yapsınlar? Toplanıp buraya gelmişler.
Biz de buraya
İyi ki gelmişiz.
İyi ki de gelmişsiniz.
Sizinle tanıştık.
<laughs> Evet.
gelmiş.
<laughs> Merak ediyorduk.
Evet.
İnşallah güzel dostlukların, arkadaşlıkların başlangıcı olur.
İnşallah çok güzel. Ya kanalın böyle güzel bir tarafı var. Artık neredeyse böyle komple herkes tanıdık.
Kesinlikle. Çok keyifli, çok zevkli kesinlikle.
Evet. Yani her şeyden önce şu hava, atmosfer insana daha bir
Evet.
Değil mi?
farklı bir ortam sağlıyor. Yani sessiz, sedasız.
Aynen. Arada bir de balık yapınca çok
Arada balık
Ben şöyle şunu
daha keyifli oluyor.
yapınca o da eğlence oluyor bize.
açayım.
Oo, bu menemen mi ya?
Şöyle yapayım. Artık fukara sofrası.
<laughs> Vallahi çok güzel olmuş.
Melemen de değil o. Biz bunu çok severiz.
Böyle bir karışık.
Öyle biberle, sarımsakla, domatesle, kaşarlı yumurta falan.
Güzel güzel, elinize sağlık.
Harika.
Benim çocuklar seviyor, siz de deneyin. Belki siz de seversiniz. Buyurun.
Vallahi harika görünüyor da ben bir çekeyim mi? <laughs> Sevgi Hanım, elinize yemeğinize sağlık. Çok güzel görünüyor.
Rica ederim. Rica ederim.
Afiyetten yiyelim bakalım.
Yemek bahane, dostluklar şahane. Hesabından.
Aynen öyle.
Anneciğim şunu da alalım.
Tamam.
Bu kampçılık artı karavancılık benim çocukluktan beri hayalim.
Aynen.
En büyük hayallerimden birisi diyebilirim. Ama bir türlü hayata geçiremedim. Çok büyük projelerim var bu konuyla ilgili.
Ne güzel.
Bir kamp yeri açmayı düşünüyorum ben kendimde.
Vallahi.
Aynen.
<laughs> Nasıl açacaksınız kamp yeri?
Ekrem Bey'in yardımını bekliyorum. Ekrem Bey eğer bir şey var, tarlası var, arazisi var, onu şey yapabilirse, kısmetse
İnşallah.
Orayı kamping alanı mı yapacaksınız?
hayata geçirir. Aynen öyle.
Aynen.
Süper ya.
Çok güzel bir yer.
Vallahi ne güzel.
Hayata geçirebilirsek.
Böyle girişimcilikleri, özellikle kadınların yaptığı girişimleri de destekliyorlar biliyorsunuz.
Ben doğayı çok seviyorum, evet.
Umutlarımızı hiçbir zaman için yitirmeyeceğiz.
Belki bir hibe alabilirsiniz.
Gençliğimizde çalıştık.
Aynen araştırıyoruz abi onları da ya bayağı.
Ev yap, yer yap. Çoluğu çocuğu büyüt, torunları büyüt.
Aynen. Ya özellikle böyle kadın girişimcileri çok destekliyorlar.
Hı hı.
Böyle hibe veriyorlar. İşte KOSGEB'i var, bilmem nesi var. Karşılıksız ödemesiz krediler bilmem neler.
Aynen. İnşallah bir başvuracağız.
Hani onlardan da faydalanıp belki hakikaten hayata <laughs> geçirebilirsin.
İnşallah, inşallah. Bakalım, bakalım nasıl olacak. Nasip kısmet her şey.
Kimsede hiçbir şey yok ya, enteresan. Sorun bizde değil yani. Abi.
Balık.
<laughs> Yok işte yok. <laughs> Ne yapalım? Balık geldi de biz mi tutmadık? Saat kaç olmuştur ki? Saat var mı saat?
Bakalım abi.
Benim telefon masada.
Saat 12 filandır.
12. Ben de yavaş yavaş toplanmaya başlayayım arkadaşlar.
12 12 buçuk oluyor.
Akşam da Eskişehirspor maçı var, hiç olmazsa ona giderim.
Aa, maça
Ben çok teşekkür ederim kahvaltı için, çay için,
Afiyet.
biz de çok teşekkür ediyoruz abi.
misafirperverliğiniz için.
Rica ederiz. Ne demek.
Ayrıca tanıştığımız için de çok memnun oldum.
Aynen biz de memnun olduk.
Ekrem Bey, görüşmek üzere. İnşallah belki bir gün yine böyle denk gelir.
Görüşmek üzere. İnşallah. İnşallah.
Yan yana olta atarız.
İnşallah.
Sevgi Hanım,
Daha keyifli balıklarda
Hadi abi çok memnun olduk.
Görkemciğim çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
buluşmak üzere.
Sen de sağ ol. Teşekkür ederiz.
Yine inşallah yaparız böyle.
İnşallah görüşürüz.
İnşallah denk geliriz. Yan yana yine olta atarız.
Aynen.
Kamp yaparız.
İnşallah.
Videoları takip ediyoruz zaten.
Her zaman.
Bekliyoruz.
Eyvallah, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sevgili dostlar, saat 1'e geldi. Birazdan ben de toplanıp yavaş yavaş yola koyulacağım. Güzel bir kamp oldu. Hava güzeldi, her şey güzeldi ama maalesef yine balık yoktu. Yani ben de değil, inanın hiç kimsede balık yok. Basınç 1022'lere kadar çıktı ve gerçekten yani ne atarsanız atın balık bakmıyor şu anda. Boylu boyunca olta dizili, hiç kimsede hiçbir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir kamp oldu ama yine maalesef her zamanki gibi <laughs> balık yok.
Yine tutamadık. Ama işin güzel tarafı şu arkadaşlar. Burada benim kanalımı takip eden birçok insanla tanışma fırsatım oldu. İşte ailecek gelenler var dünden itibaren. Hep böyle doluydu burası. Ve her biri de kanalımı takip ediyormuş. Hepsiyle tek tek tanıştım, sohbet ettim. Bunlar gerçekten güzel şeyler ve yani kanalıma sizleri bu şekilde dahil ederek videolar çekiyorum en azından. Sizleri de işin içine sokmaya çalışıyorum. Ve gerçekten çok güzel böyle dostluklar falan elde ettik. İnsanlarla tanıştım. Kanalın en güzel tarafı bu bence. Şu an neredeyse olta atan herkes tanıdık. <laughs> Çok güzel. <laughs> Mutlu oluyorum. Bir kampı da bu şekilde noktaladık. İnşallah ilerleyen zamanlarda yine böyle güzel havaları yakalayabilirsek tekrar kamplara başlayacağız, devam edeceğiz. Bir sonraki kamplarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.